Aşağıda A, B ve C spor mağazalarında satışa sunulan top sayıları verilmiştir. Her bir spor mağazasında günlük top satış sayıları kendi içinde eşit ve bir tam kare doğal sayı değerindedir. A, B ve C spor mağazaları sırasıyla X, Y ve Z günde topların tamamını satmıştır. Buna göre X artı Y artı Z en az kaçtır diye soruluyor. Toplam gün sayısının en az olmasını istediğimiz için günlük satılan top sayısının da en yüksek olması gerekecektir. Aynı zamanda da tam kare bir doğal sayı olacaktır. 80'in çarpanlarına baktığımız zaman 16 çarpı 5 olarak alırsak eğer 16 sayısı 80 sayısının en yüksek tam kare çarpanı olacağı için her gün 16 adet top satıldığında 5 günde tamamlanacaktır. Yani x'i 5 olarak alabiliriz. B mağazasına geçersek eğer 126'nın çarpanlarına bakarsak 9 çarpı 14 olarak aldığımızda da yine 9 sayısı en yüksek tam kare çarpanı. O yüzden 9 tane satılırsa günlük olarak 14 günde de buradaki toplar satılacaktır. C mağazasına baktığımızda 150 de 25 ile 6'nın çarpımından oluşuyor. Yani her gün 25 adet top satıldığında 6 günde tamamlanacaktır. Z'yi de 6 olarak alabiliriz. Toplam kaç gündür diye soruluyor en az. Topladığımız zaman 25 gün olarak bulmuş olacağız. Doğru cevap A seçeneği olacaktır.